<laughs> Arkadaşlar günaydın. Ben biraz kendime vakit ayırmak için e, otele geldim. Biraz böyle ihtiyacım vardı. Yalnız kalmaya ve yalnız takılmaya falan. Gerçekten de iyi geldi yani. Detoks yapmaya çalıştım aslında biraz. Size manzaramı da göstereyim. Hava çok kötü şu an ya. Maalesef ki. Böyle. Ama işte hava çok kötü olduğu için maalesef. Uhuhuhuhu. Arkadaşlar selam. Gel buraya gel. Nasıl? O nasıl sıçmak? Russell'ı dolaştırıyorum. Evin orada. Hava çok... Şu tipime bak Allah aşkına. Hava çok soğuk arkadaşlar. Ne yapayım, ne yapayım? Öyle vloga böyle bir anda başlamak istedim ya. Ay ne yiyorsun be? Ne olur ki ne dedim. Ne olur ki ne. Öyle yani. Öyle başladık. Pelin Su'yla buluşacağım. Yine. <laughs> Çekmeyi unutmazsam. Bir tek onunla buluşuyorum zaten. Çekmeyi unutmazsam Pelin Su'yu da tanıtacağım size. Şimdi Pelin Su geldi. Ağzıma sıçacak benim. Ağzıma sıçacak benim. Hemen. O kadar sürekli bekletiyorum ki onu. Vallahi dövecek beni Allah. İkinci mesajı atmış. Geliyorum. Geliyorum. Geldi.
Sen beni şurada beklettin.
<laughs> Bekletmedim bu sefer.
Beklettin. Park yeri yok. Zar zor buraya kıçımı soktum. Araba geliyor oradan, o onu sıkıştırıyor.
Evet arkadaşlar, Midpoint'e geldik. Benim kamerama ne oldu peki? Aa, niye yansıma yapıyor? Şu yansımayı görüyor musunuz? Bak Pelinsu'nun suratında şu an.
Beni çekiyorsun, duyuyorum.
Evet. <laughs> Abi yans bir saniye. Abi ben neden mor gözüküyorum? Oha.
Ben de morum bu arada.
Arkadaşlar kahve içiyorum. Bayağı ama bak şimdi kamerayı çevireceğim. Eğer gözlerim falan da bir garip gözüküyor.
Tamam, sıkıntı yok ya, ben ayarlayacağım şimdi.
Güzelsin.
O zaman ben de seni çekeyim.
Artık dışarıda vlog çekme işine alışmam lazım. <laughs>
Bu arada güzel çıkıyorsun ha. Ben de oradan çıkayım bakayım yandan bekle. Benim açımdan çok güzel çıkıyor. Bekle, çekiyorum. Bak bakayım.
Ne yapayım? <laughs> Ben de fırsattan istifade vlog çekiyorum. Üstüm başım tüy oldu. Yeni olduğu için üstümdeki arkadaşlar. Dıdıdıt dıdıdıt. Uyanık. Buradan bakıyor fiyatlara. Sonra <laughs> uygulamadan taratıyor. İnternette daha ucuz diye.
Evet.
Sizin de aklınızda bulunsun.
İnternette daha ucuz.
Arkadaşlar selam. Şu anda e, hastayım. O yüzden zaten tipimden anlayacağınız üzere e, çok kötü değilim. Yani hastalık başlangıcı yüksek ihtimalle. Neden Elif'in hayatı gelmedi diyenler olacak. Oluyor da. O yüzden onu söylemek istedim. Ee, daha çok dinlenerek geçirmeye çalışıyorum. Ee, belki okula da gidemeyeceğim bu hafta yani. O yüzden bu bilgiyi size geçmek istedim. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum.
Ne oldu? Hı? Arkadaşlar selam, ben yine aynı yerdeyim. Sesim daha da kötü. Ee, kendimi daha kötü hissetmiyorum ama hastalığım ne ileri ne geri gidiyor şu anda. Çok sinir bozucu gerçekten. İlk defa bak dedim ki okula gitmeye heveslendim bu hafta. Okula da gidemedim. Yine aynı yerde aynı şekilde oturuyorum. Artık burnumu silmekten canım acıyor. Allah'tan e, ateşim ateşim yok. Bu şekilde geçer umarım yani. Siz de kendinize çok dikkat edin. Salgın var. E, ben üşüttüğümü düşünüyorum gerçi. Virüs olduğunu düşünmüyorum ama. Günaydın. Yine bütün gerçekliğiyle karşınızdayım. Yeni uyandım. Kahvemi yaptım. Simit yiyorum. Kuru kuru. Bugün hmm, bizim öbür eve gideceğiz. Sucuk ekmek yapacağız. Burada kar yağdı. Şu an oradaki karı düşünemiyorum. Kuzey de yanımda. Tabii burada da biri yemek bekliyor. Değil mi Rafıl? Hı? Şimdi size dışarıya göstereyim <laughs> olduğum yerde. Bakın. Şu anda bu şekilde. Öbür taraf ya öbür ev yüksek ihtimalle bayağı bir kar olacak. Çekerim size çıkabilirsek inşallah. Burası da odamdan gözüken kısım. Vitaminimi de içeyim. Dün akşam unuttum içmeyi. Bu arada iyiyim, iyileştim. Yani sadece burun tıkanıklığı kaldı. Onun dışında hiçbir sıkıntım yok.
Duvarın dışarısı ne oldu bilmiyorum abi. Yani boyattıktan hemen sonra oldu yani. Boya mı dandik renginden dolayı mı anlamadım. Değil mi oğlum? Uykun geldi galiba değil mi senin? Ben böyle gideceğim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Tam fotoğraf çekilmeli kombin değil mi Instagram için? Şimdi bu üstümü ve altımı içlik olarak giydim. Çünkü neden? Götümüz donmasın değil mi? Ee, şimdi üstüme kazak giyeceğim. Şimdi yanıma aldığım yedek kombinimle bu gözlüğü takmayı düşünüyorum. Çıkıyoruz. Spasiba. Rus gibi. Bu da büyük geliyor kafama. Aa, bir Rus da bu da varmış. Nasıl yağıyor, nasıl yağıyor? İnanılmaz. Bacağı yara olmuştu. İlaç sürdü babam. Bak bak. <laughs> Bizim çocuk da bekliyor. Hepsi benim çocuk zaten de. Bak şimdi, bak şimdi Rafa ne yapıyorsun? <laughs> Bak bak aklı kaldı orada. Geldik. <laughs> Bu çocuğun ısınması gerek artık. Çok koşturduk. Şimdi hala üstüm başım çıkartmam terliklerim. Şimdi sobada ısınıyoruz. Tıkırı Bey. Wee. Annem geliyor. Wee. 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 <laughs> Şimdi, şimdi ışık olduğu için gri, buralarda gri gözüküyor.
Ya kızım hasta olursun lan.
<laughs> Video çekiyor adam. Baba hep böyle güzel kelimeler kullanıyorum.
Hasta olursun dedik. Kötü bir şey mi dedik?
Ceyda Kasabalı bak ne paylaşmış.
Ne paylaş? <laughs> Arka sokaklar. Heh, tam tam senlik. Şimdi kafe yapacağız. Türk kahvesi nerede?
Şeyin üstüne bak, şeyin üstüne bak kızı. Ne oldu oğlum? Viski bardağına o koyulur mu ya?
Fotoğraf çekilme kombinimi yaptım. Nasıl olmuşum? Üstüm kirlenmesin diye çok uğraşıyorum ama <laughs> beyefendi beni rahat bırakmıyor. Umarım güzel fotoğraf çekilebilirim ya. Çok şey. Ve kombinimi beğendim. Evet. Of, o kadar güzel kokuyor ki. Hı hı. Bunu böyle çiğnemeden yutasım var. Of of of. Cos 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 cos.
Çok soğuk. Sadece onu bir çek böyle. Çok anlık oluyor.
Hmm.
Çok soğuk değil mi?
Oğlum sen de mi istiyorsun bakayım?
Yeleği giysene.
Babam da orada daha sucuk kesiyor.
Buran oluyor gibi bunlar, gel.
Hazal sen?
O kadar güzel kokuyor ki ben bütün sucukları ben yiyeceğim.
Böyle mi?
Olur.
İçine alayım mı?
Ee, olur.
Arkadan gösteriyorum böyle. Ağzın Şu köşeyi istiyorum canım.
<laughs>
Ben köşeyi köşeye döneceğim için.
Çok güzel.
Kızı.
Hı.
Hı?
Hmm. Yağlı ekmek.
Tamam, şöyle dursun.
Sucuğun yağıyla. <laughs> Yatıyor musun oğlum? Arkadaşlar babam kazaklarını <laughs> küçültüp küçültüp makinede <laughs> bizim giydiğimizi iddia ediyor.
Kızı en iyi, en iyilerini küçültüp giymişsin.
Bilerek makinede küçültüp bizim giydiğimizi iddia ediyor.
Kazaklarımı yediler.
<laughs>
Ana kız.
Bir de ufaklıkta.
Arkadaşlar tam eve geldim. Son kez dedim ki Truffle'ı gezdireyim falan. Kat kat giyindim, bu da burada böyle. Truffle'ı gezdireyim dedim, tamam mı? Ee, işte biraz koşturduk falan. AirPods da kolumda takılıydı, tamam mı? Eve girince şans eseri bir baktım. Sağ kulağı yok kutunun içinde AirPods'un. Ondan sonra çıktım aradım falan, sitenin içinde gözüküyor. Yan komşunun balkonun önünde gözüküyor, tamam mı? Sonra ses çaldırdım falan. Ses oradan geliyor. Bir de tam AirPods biliyorsunuz beyaz. Karın içinde bir de. Tam yani karlı havada da nasıl denk getirdiysem dondum, bu elimle aramaktan falan elim dondu. Sonra işte uzun uğraşlar sonunda bulduk. Orada, orada çalıyordu. Babam tırmık getirdi falan. Tırmıkla buldu babam. İşte dedi burada falan. Öyle yani ama gerçekten e, Apple inanılmaz bir teknoloji. Eğer onun o ses çıkarma özelliği olmasaydı ve orada find bul kısmı var. Orada mesela sıcak soğuk oyunu gibi şey var. Burada reklam yapıyor gibi ama reklam değil, keşke reklamını yapabiliyorsam. <laughs> Ee, orada işte sıcak soğuk oyunu vardır ya, uzaklaşınca soğuk der, yakınlaşınca sıcak der. O tarzda işte yakın uzak diyor sen telefonu yer değiştirdikçe. Mesela atıyorum tam burada ya kulaklık buradayken yakın diyor. İşte kaç metre yakın olduğunu gösteriyor. Şuraya çevirdiğinde uzak diyor falan. Öyle hem onu yapıp hem e, ses çaldırarak buldum. E, AirPods e, Pro benimkisi ama diğerleri de aynıdır. yüzde yüz tavsiyem.